Evet, selamünaleyküm. Arazimiz bayağı e, engebeliydi. Kendi içinde de engebeliydi. <laughs> İş makinesiyle düzelttik. Tesviye ettik. Son haline getirdik. New Holland T dört yüz seksen S dört çeker. Ee, ünlü on numara üçlü pulluk kullanıyoruz. Ne yalan söyleyeyim, e, tesviyeden sonra e, çok rahat geldi burası bana. Çok daha dikti daha önce. Şimdi e, burada süt otu ekiliydi. Şu kısımda e, süt otu ekiliydi. Onu kaldırdım. Kestik, balya yaptık. Nasipse şimdi mısıra yetiştirmeye çalışacağım burayı. Hayvan gübresiyle destekledikten sonra mısıra yetiştirmeye çalışacağım. Yani bir de bizim gibi küçük işletmelerde demeyeyim de işte asıl işi çiftçilik olmayıp da yerini değerlendiren, boş vakitlerini değerlendiren diyeyim artık. Geçim kaynağımız sadece çiftçilikten değil. Ama bu araziye girmedik mi, araziyi kullanmadık mı, ikinci hafta sonra hemen dikenler başlıyor. Ondan sonra dikenle, pis otlarla, yabani çalılarla mücadele etmeye çalışıyorsunuz. Yerimiz Allah'a şükür çok güzel. Mevkimiz, konumumuz güzel. Kocaeli, Başiskele ilçesi Havuzlubahçe mahallesindeniz. Burası da çok eski bir yerleşim birimi. Tarımın, ziraatin e, burada daha önce yaşayan halklar tarafından da yapıldığı bir yer. Şu dört yüz seksenlere bir daha ağır bir vites taksalardı ne kadar güzel olurdu. Yani şanzımana üçüncü bir grubu çok daha güzel olacak.
Evet. Küçük bir ırmağımız var. Irmak bile değil de küçük bir akarsuyumuz var burada. Evet, arazimizin bu kısmını da güneşe döndük, tam görünmeyebilir. Kestane ektim. Güneşten dolayı görünmeyebilir. Ee, burada bizden önce yaşayan e, kavim diyeyim artık, Ermeniler zamanında çok büyük kestane ağaçları vardı. Ben onlara yetiştim. Öküz arabalarıyla buradan kestane çıkarıyorum. Şöyle yaklaşacağız. Bir, iki, aşağı yukarı on metreye yedi metre arayla Mersin'den aldım fidanlarını. Bu daha birinci senesi. Bunlar daha kestanelerimizin birinci yılı. Ee, borusunu çektik. Nasipse damla sulamayı yapacağız. Ee, diplerine leonardit attım. Ee, bunun yanında şimdi koyun gübresi hazırlığını yaptık. Onu biraz toprakla karıştırdık. Ee, işte balya işlerimiz bittikten sonra Macar fiğ ektik işte bir sekiz dönüm kadar. Orayı bitirdikten sonra artık mısır ekeceğiz. Sıra bunlara bakımına gelecek. Kestanelerimizin ve cevizlerimizin bakımına gelecek. Ee, şimdilik diyeceklerim bunlar. Ee, tabii bir de kestanede en önemlisi gal arısı. İtalya'yla e, bizim başımızı çok ağırtan, Türkiye ve İtalya'nın başını çok ağırtan bir e, zararlı. Bu zararlıya da Bursa, bildiğim kadarıyla Bursa'da işte bir çalışma yapılıyor laboratuvarlarda. E, gal arısı için e, doğal bir E, işte başka bir hayvana bu da gal arısını, onun larvalarını yedirme yoluyla hastalıkla mücadele edecek. Umarım bir an önce olur. Umarım e, tüm ormanlara yayılır ve bu zararlıyla mücadele başarılı olur ki e, kestane açısından zengin olan ülkemiz e, en azından geçimini bununla sağlayan arkadaşlarımıza daha da faydalı olur. E, çok eski kestanelerin yaprak uçlarından başlıyor e, bu zararlı. Yaprak uçlarından başlıyor yemeye. Ondan sonra da bir yumru oluşturuyor. Biraz daha ilerleyelim. Belki ileride görebiliriz. En azından onu da e, göstermiş olurum size meraklısına. Kusura bakmayın böyle e, acemi bir çekim oluyor ama benim esas da istediğim candan bir şey olsun. Yani biz de seyrediyoruz arkadaşların acemi çekimlerini de, profesyonellerini de. Ee, yani burada bir şey yapıyorsak yaptığımızda ne faydası var, ne zararı var? Görelim istiyoruz. Yoksa yani birilerini eleştirelim, birilerini tenkit edelim. Birileri bizi beğensin, övsün. Yani böyle bir derdimiz zaten yok. Ee, evet, yavaş yavaş şu kestanelerin içine doğru geçeceğim. Şu zararlı gal arısının ne olduğunu biraz da orada anlatmak istiyorum size. Bakın mesela bu ağaca, bu da çok eski bir aşılarımızdan aşımız. Ee, onun altında da bir tane daha vardı. Yine bir üç senelik bir aşımız bu. En üstünden başladık kurutmaya. Işık ters geliyor, onun için net görünmüyor. Evet, burada çok güzel örneği var. Şu el frenimizi bir çekelim.
Evet arkadaşlar, kestane, kestanenin uç bölgesi yaprağı alıyor. Şurada başlamış. Yaprağı alıyor. Ee, şöyle, şu bakın, temiz yaprak. Burası temiz yaprak. Stop edelim, kendi sesimi duyamıyorum. Şu güzel bir yaprak. Temiz bir yaprak. Evet, şurada, şurayı görüyorsanız ucunda başlamış bükmeye. Yaprağı büküyor. Şurasına hemen larvasını yerleştirip ağacı yaprağı bükmeye başlıyor ve gördüğünüz gibi yaprağın ikinci, üçüncü evresi diyelim şu hale geliyor. Larva hala bunun içinde gelişiyor. Gelişmesine devam ediyor. Yaprağı da şu hale sokuyor. Ee, en son evresi de bu arkadaşlar. Yaprak artık yok. Yaprak artık bitiyor. Ve ağacın e, ışık çok ters. Herhalde saat uygun değil. E, ağacı artık şu üç bölgelerinden, bakın burayı göstereyim size. Şu üç bölgelerinden kurutmaya başlıyor. Ağacı kurutuyor. Bakın yaprak falan vermedi buralar. Ondan sonra da geriye doğru geriye doğru gitmeye başlıyor ve geriliyor. Ee, bu da tabii çok sevdiğimiz e, bir kestanemiz. E, ata kestanelerimizden biri. Onların sürgünlerinden alıp e, Hacı Baba babacığım aşıladı bunları işte. E, babamın aşılaması sonucu bu da çok güzel bir, yine e, bir beş altı yıldan fazlalık bir aşı burası. Burada daha önceden e, çok daha büyük kestane ağaçlarımız vardı. E, zemin de bozuktu. Hem zemini ıslah ettik, zemini düzelttik. E, kuruyan, çürüyen kestaneleri aldık yerine bu sürgünleri ektik. İşte yeni fidanları ektik Mersin'den satın aldığımız. Bunları ektik. E, ya nasip diyeceğiz. Eğer bu gal arısına bir çare, çözüm, tedavi yöntemi bulunamazsa sanırım bu kestaneyi bozacağız. Burayı bozup e, mecbur cevize döneceğiz. Cevizle birlikte bu e, cennet hurması, Trabzon hurması veya denilebiliyor. O hurmayı deneyeceğim burada. E, işte iki, emekliliğimize de iki yıl falan kaldı. Ondan sonra da herhalde e, toprakla haşır neşir olmaya devam ederiz. Allah-u Teala sağlık, sıhhat verirse. E, benden şimdilik bu kadar. Allah-u Teala çalışan, iş yapmaya çalışıp işte helalinden kazanmaya çalışan herkese kolaylık versin. Kazasız belasız, bol bereketli e, ürünler dilerim.